Merhabalar. Bugün 16, 19 Kasım 2024. Bugüne dair günün güncel bilgileriyle ilgili biraz bilgi vermek istiyorum. Günlük raporun içerisinde bugün özellikle Venüs ile Satürn'ün karşılıklı ağırlamasından bahsetmek istiyorum. Yani aslında bugün tam olarak bir para biriktirmeye uygun bir gün. Küçük çaplı olsa da kenara bir şeyler atmaya başlayabilirsiniz. Uzun vadeli planlarınızı destekleyen bir gün bugün. Ayrıca dolaplarınızı elden geçirmek için de iyi bir fikir. Bugün için bunu değerlendirebilirsiniz. Giymediklerinizi ayırabilirsiniz. Kullanacaklarınızı ön plana çıkarabilirsiniz. Hem sizi rahatlatır hem de hayatınızı biraz düzene sokar açıkçası bu biraz. Çünkü Satürn'le Venüs'ün bu anlamda böyle bir kendi aralarında böyle bir uyumu, bir anlaşması, böyle bir planlaşma uyum açısı var. Dengeleri var diyelim. Öğle saatleri dediğimiz bu saatler içerisinde Chiron'la Merkür arasında yine olumlu bir açı var. Bu da bazı şeyleri böyle konuşarak çözülebilecek, bir takım tamamlanmamış, yarım kalan işlerin tamamen harika bir fırsat olarak kullanabileceğiniz bir süreç diyelim. Özellikle birileriyle uzun süredir görüşmediğiniz birisiyle varsa onu arayı düzeltmek için de bu Merkür ve Chiron açısı çok destekleyen bir gökyüzü açısı. Bu tam zamanı diyebiliriz. Özellikle birkaç söz, birkaç hoş sohbetle aranın düzeltilebileceği güzel ve pozitif bir dönem. Akşam saatlerine doğru Chiron'la ayın bir açısı gerçekleşecek. Bu da biraz böyle geçmiş konuları, yaraları, biraz böyle yaşanmışlıkları, daha çok geçmişle ilgili gündemleri masaya getirebilir. O yüzden anneyle ilgili bir takım böyle iç yaralayıcı gündemler yine özlem yaratabilir. Geçmişteki duygusal bir şey, tema bir anda bizi hassaslaştırabilir, duyarlı hale gelebiliriz. Genelde gün boyu bu aydan kaynaklı bu Chiron'un açısından dolayı birazcık daha aile ilgili temalar, işte besleme, beslenme ile ilgili mide, göğüs bölgesi, bunun gibi sindirim sistemi ile ilgili hassasiyetler birazcık daha ön plana çıkabilir. Sorunlar sizi birazcık daha rahatsız edebilir. Özellikle yediklerinize dikkat edin, özellikle bu süreçte diye söyleyelim. Bugün dediğim gibi tema olarak düzen kurma, iletişim toparlama günü. O yüzden bugünün temasında akışa güvenmek bizim yapabileceğimiz, kendimiz yapabileceğimiz en güzel şey bugüne dair not. Sevgiler.